Evet.
Konuş.
He? Biz bozamıyorum.
Palamut öncesi hazırlık yemeğimizi yiyoruz ama normalde yemek kayıkta yenirdi. Bugüne mahsus olmak üzere yemeğimizi burada yiyoruz.
Kemal abi balık sevmeyi seviyor.
Çünkü bugün
Özel.
300 tane balık tutacağımız hakkında söylenti var veya 4 tane.
Kemal abi nasıl balık seviyor?
Evet. Eyüp Bey usta balıkçılardandır.
Buraya
Hep iddialıymış. Kemal abinin yapmış olduğu istavrit.
Çok iyi, çok iyi batak oynardı. Çakayı çok iyi oynardı.
Çok iyi çaka oynar. Ama Kemal abi usta balıkçı ve aynı zamanda usta bıldırcıncı.
5 ben aldım. Ben alacağım 4 bakın.
hepsi kayakhanemiz onları da çektiler, yaptılar. Buradan yola çıkarlardı. Onlar hepsi buraya. Belgesel yapıyor, belgesel.
Stop nereden yapacağım?
Kimseyi beklemedi. Yarım
Durdurayım da böyle çekeyim.
Çek, yürü.
Bitiyor. Tamam işte.
Geldi zaten.
Çekmiyor. Ha, çekiyor. Evet. Şimdi Kaptan Ahmet Vatandaş
Buyur canım. Buyur canım.
kayığı yol vermek için ipi çekti. Çünkü boşta kısmı çalışmıyor teknenin.
Manyak onlar söylenir mi lan?
Bana da marş yapayım.
Çekimde.
Evet.
Kaptanın oğlu Ali Vatandaş.
Kaptanın oğlu Ali Vatandaş. Büyük balıkçılardan ünlü balıkçı ve kuşçu Kemal abi.
Öyle kendisi.
Aynı zamanda geyik avcısı, keçi avcısı. Bütün avları yapıyor. Karada, havada, denizde. Eyüp provokatör.
Abu yaraları koyuyorum, kim olduğunu bilmiyorum. Ama avcıyla olmalı.
Provoka işlerine bakıyor.
He?
Kendisi Trabzonludur. Ahmet abinin üniversiteden arkadaşıdır.
Ben bana.
Balığın kokusundan geldiğini anlar.
Açtım Üskürt dağını, açtım Üskürt dağını, İz vururum kar ile, iz vururum kar ile. Uzun yollar tükenir, uzun yollar tükenir. Gidilir seyyar ile, gidilir seyyar ile. Uzun yollar tükenir, uzun yollar tükenir.
Gidilir seyyar ile, gidilir seyyar ile. Geldi ayrılık vakti, geldi ayrılık vakti. Gene de şimdi yürek, gene de şimdi yürek. Ot yesam yaylalarda, ot yesam yaylalarda. Bana ne lazım börek, bana ne lazım börek. Ot yesam yaylalarda, ot yesam yaylalarda. Bana ne lazım börek, bana ne lazım börek.
Evet.
Ağzını attığımız sopa onu.
Şimdi size ağı tanıtalım. Ağ,
Ağzı tarafa gidiyor. Hepsini de buraya çekiyorum.
mapa, şunlar mapa deniyor.
Yani yap.
Ha.
Bunlar ağın perde gibi asılmasını sağlıyor. Burada ağın tor kısmı var. Burada da ise mantarları var. Birazdan ağı denize atacağız. Denize atarken tekne çalışır vaziyette olacak. Evet, bu da ağın ucunda olacak ki başka tekneler ağı görmesi için. Bunlara ne deniyor Ahmet abi o yanıp sönen şeye?
Şamandıra.
Şamandıra.
<laughs> Ha, şamandıra ama ha, şamandıra.
Evet. Miço, ünlü miçoculardan Eyüp çok güzel kolu kontrol ediyor. Kol tutmayı iyi biliyor.
Neye?
Kolu.
Ne kolu? Kolu göster o zaman oğlum, manyak.
Hidrolik makara kolu.
Evet, kol Ahmet Bey, kolu gösterir misin?
Daha sonra çekişte gösterir.
Ya kolcu mu diyorsun yani?
Evet.
Hidrolik makara kolu.
Şu arkadaş ne yapıyor?
Evet, Kemal abi daha önceden tanıtmıştım.
Şu arkadaş ne iş yapıyor?
Havada karada tutan bütün canlıları avlayabilen özelliği var.
Şu arkadaş ne yapıyorsun?
Bu arkadaş beyin çalışmaz. Beden %50 çalışır.
Onun için Batum'a almıyorlar.
Miço.
Havada karada uçan her şeyi avlayabiliyor.
Beyinle hiçbir iş yapmaz, bedenle %50 iş yapar.
Aha, aha, aha.
Palamut'a bak, palamut çek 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 çek.
Çekiyordum. Elini kapattı.
Böyle bir şey var mı ya?
Vay anasına ya. Bir doğa mucizesi izliyoruz şu anda arkadaşlar. Bakınız.
Geldi geldi yine geldi.
Bakınız balık önümüzde atlıyor, zıplıyor. Al beni diyor.
Aynen öyle diyor.
Bayılırım sana. Yani böyle bir şey olmaz.
Bu arkadaş pazarlı değil, Trabzonludur. Ona göre şey yapar.
Konuşması işte böyle.
<laughs>
Böyle bir şey olmaz arkadaşlar.
<laughs> Yorum yapın.
Böyle bir şey olmaz.
Ona göre yorum yapın.
Evet.
Deryayı umumi deryadaki muazzamlığa bak arkadaş ya.
<laughs>
Görüyor mu? Gözüküyor.
Bir de buna bak ya.
Ya bu yakını iyilik.
Bir de buna bak ya, bir de buna bak ya.
Bir de buna bak.
Evet, denizde demin daha yantılar vardı. Yerimizi alıyoruz. Eyüp Kaptan.
Direksiyon tutar mısın?
Miço Eyüp, pardon, kaptan değil. Miço Eyüp tekneyi yerleştirecek şimdi.
Aynı bu vaziyette.
Şu anda balığın en çok olduğu yeri arıyor.
Evet.
Bu bir ön çalışmadır. Balık arama tekniklerinden bir tanesidir. Kokuyla ve içgüdüsel hareket ederek balığın en...
Hayır, şu direksiyona girecekse iki tane ne yaparız?
Ama kaptanımız çok hassas. Lütfen yani. Lütfen arkadaşım, bağırmana gerek yok yani. Biz direksiyonu tutuyoruz, gerekli açıklamalarımızı da yapıyoruz.
Tamam. Yapacak.
Gazı kesiyoruz. Bu kadar.
Severken
Lütfen yani.
düşünmedim, düşünmedim.
Hadi oğlum. Abi
Geldi ayrılık vakti, geldi ayrılık vakti. Gene de şimdi yürek, gene de şimdi yürek. Ot yesam yaylalarda, ot yesam yaylalarda. Bana ne lazım börek, bana ne
Tamam,
Yukarı dön.
lazım börek. Ot yesam yaylalarda.
Evet, ağa atıyoruz. Şamandırayı bıraktık. İlk mapayı attık.
Aslan
Evet, kaptanın yönlendirmesine göre Miçomuz tekneyi yönlendiriyor.
Ha, böyle bak.
Ağa atarken rüzgarın yönüne ve akıntıya göre yönümüzü belirliyoruz. Bugün rüzgar nereydi kaptan?
Geldi. Akıntı Poyraz'a doğru.
Akıntı Poyrazı olduğu için biz karayele doğru ağ atıyoruz.
Bak evet.
Açtım açtım.
Yok yok yok.
Ağ atarken başka kaptan nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Akıntının tersine doğru. Akıntı Poyraz'daysa
Başka ne? <laughs> Başka neye dikkat etmemiz gerekiyor?
tekneyi karaya doğru yatıracağız.
Başka.
Başka bir şey yok. Bunlar dökülmesini kontrol ediyoruz şu anda.
Evet. Burada ağın toplu gitmemesi için, yavaş yavaş çözülmesi için kontrol ediyoruz. Evet.
Beline kuşağı, bala üstüne bay. Ey kızlar ısınacak, balsama bu uşağı. Uşağa bak uşağa, iner belden aşağı.
Evet.
Senin gibi güzel kız yakışır bu uşağa.
Şamandıramız bitiyor bilmiyorum. Bir dakika pozisyonu alacağım. Daha bayağı yağ atacağız. Şamandırayı gösterelim.
At bütün dalinayım, at beni salinayım.
Evet, şamandıramız orada kaldı.
Biraz daha gel beri, sana bir sarılayım.
Yavaş yavaş
Kemencemin üstüne yayı vururum yayı.
ağımız böylelikle gidiyor.
Kız sana vurulalı, kaybettim dünyayı. Kemencemin telini kesip bekleyeyim mi? Bekledim 7 sene daha bekleyeyim mi? Allah niyazı beni şu duruşu.
Evet, bu ağı attıktan sonra yaklaşık olarak bir saat civarında bekleyeceğiz. Ondan sonra kaldırmaya başlayacağız. Bu arada biz çay falan içeceğiz.
Teknemizi besleyeceğiz.
Evet, Miçomuz ağın gidişini kontrol ediyor. Düzgün çıkmaya çalışıyor.
Ile yukarı düzgün çıkmaya çalışıyordu. 40 türlü şey yapıyorum. Önüme bakıyorum, arkama bakıyorum, ne yapıyorum?
Evet.
Düzgün bir şekilde yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Kemal abi bu arada uyukluyor. Dün 3'e kadar palamuttan sonra bıldırcın avına çıkmış.
Konuştuk güzelimden o yana ben beri. Değiş ettik onunla mendil ile çemberi. Gece sabaha kadar yanar benim uşum. Böyle miydi cilveliğim seninle konuşuyor.
Nerede? Var var.
Bakma beni yabana, ben de bu dereliyim. Al bu beni koynuna, hiç sorma nereliyim. Dereye alabalık, okalıktır okalık.
Evet, ağ bitmek üzere.
Kız senin anan baban etmedi mi sevdalık?
Az kaldı Son lapalar denize düşüyor. Evet, son.
Kalbimden boyunda göğe mi çıkacaksın? Gel gidelim sevduğum daha mı duracaksın?
Kaldı. Son.
Kırmızı yanaklıyım, sandıklara saklıyım. Annesi deliydi, kızına meraklıyım.
Evet. Ağı düzgün bir şekilde denize attık. Şimdi tekneyi bezleme aşamasına geldi. Niçin bezliyoruz? Ağ teknenin pervanesine takılmasın diye yine.
Onun içinden olabilir.
Ağı bezleyeceğiz şu bezden.
Ayağını sür. Bir gel ben.
Evet, bezlemeyi de yapın.
Şu anda çocuk bezler gibi itina ile kayığı bezliyor.
Oldu. Şimşek nasıl hareketlendirdi ya?
Evet.
Al al Ahmet.
Çekebiliyor musun? Canlı çek de canlı dur.
Ne yapayım?
Canlı çekiyorum da.
Başka bir şey yok hoşlanınca.
<laughs> Yok.
Hadi çekeyim. Hadi. Gel hadi.
Yakıyorum da tamam da o şey oldu da. Sen de nefes alamayacaksın. Ha. Aa Kemal abi.
Hadi.
Şey koy ya, kasalar var ya kasaya. Tamam.
Bahçelerde gül var mı? Dalında.